Letztes Mal gegen die Firma und da hat Türkei sechs, sechs verloren.
Aha Max. <laughs>
sechs null gegen Spanien.
Ya ya.
Gegen Spanien sechs null, oder?
Ey, ya çe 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 çe.
Çe Firma gegangen und äh, Spanien hat gegen Türkei sechs null gewonnen.
çe çe çe.
Österreich hat aber eins null gewonnen. Ja, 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 ja. Wenn es drauf ankommt, ist dann geht das dann.
Allah.
Oğlum biz Şampiyonlar Ligi'nde
<laughs> Süpersin. Yani. Evet kızlar, afiyet bal şeker olsun. Sidoş'umuzun doğum günü.
Beni de çek, beni de çek, ikimizi çek.
Dur çekeceğim aşkım, dur hemen. Sidoş'umun doğum günü. Olsun aşkım, ne yapalım, Türkiye'lerden gelemedin. Gelemediğin için böyle tam bir ay gecikmeli, tam bir ay. Bir ay gecikmeli kutluyoruz. Hiç önemli değil. Deliye her gün bayram aşkım. Evet. Gırgır. Evet Sidoş'um, nice mutlu senelere kuzum. İyi ki doğmuşsun, iyi ki varsın teyzem. Maşallah kocaman kız oldun. Allah nazarlardan sakınsın. Ay babası da buradaymış. Dayısı da buradaymış.
Evet, bugün günlerden ne? Perşembe.
Evet, bugün günlerden Perşembe, bugün günlerden Sidoş'un günü. Nasıl? Annesinin mutfağı, annesinin yemekleri, annesinin annesinin kızı.
Anne, anne sen de gel.
Çaldığından beri kaşık at oraya.
Evet. Bütün kızlar, kızlar, beyler hepimiz toplandık. Herkese de afiyetle, bal da şeker de olsun. Benim tabağıma da bugün sadece bir salata olsun. Bu Sidoş, evet. Oy, bu da Uşi. Çok tatlı. Aman Allah'ım.
Nach Arbeit werde ich schlafe zuerst.
<laughs>
Easy clap drei bir kere oluyor.
Şamet. Şamet.
Şamet.
Beni bulur ya, tutur, eller alınur ya.
Dede tur. Otur ya. Vay Demet abla geldin. Vay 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 Sidelya abla. Elmira abla vay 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 vay. Alaz dikkat edin anneciğim. Yerinde dur. Dede tur. Ne olur ya.
Çocuklarla ben.
Aha. Fotoğraf olayımız böyle arkadaşlar. Dişimde maydanoz var mı? Bir yerde bir şey var mı? Bütün kızlar mutfakta. Aman Allah'ım.
Hayır, sabah ipten aldım. Oh mis gibi kokuyor. Hadi oynayalım, hadi oynayalım.
Hadi sen oyna Sidoş'um, ben çekeyim seni. Sidoşlar iki tane bak.
Oo gördüm.
Ye ye.
Doyamazsın. Benim herif Türk kahvesi gibi her yerde hatırı sevilir sayılır. Herkes bayılır. Benim herif Türk her yerde hatırı sevilir sayılır.
Kahvesi gibi. Hadi Volkan'ım seni de alalım sahneye. Hayır.
Gözü çok herkes bayılır.
Aa. Yandan yandan. Baba kızlar. Max. Yakışıklılar.
Benim herif
Kanamam ki
Çok çok çek ben de.
Efendim işitmedim, bana bir şey yok dedi.
Yapma bu şarkı değil mi?
Bana müsaade.
Bana bir şenlik İki orta müsaade, haydi bana müsaade.
Ya. Hadi bana müsaade. <laughs>
Mezarlıkta yine, yine vuruyor. Ağacın arkasından çıkıyor.
Wow.
Şunu biraz alsana yanına.
Çok. Avlandım.
Nasıl flashlı mı flashsız mı? Flashlı yap.
Ben şu an
Tamam, bu flashlı. Şimdi flashsız mı yapalım? Evet. Bana al. Ya. Bir de bana bakın.
Ben seni yelim. Sizi yakaladım. Sizi yakaladım kızlar. Basıldınız. Dina. <laughs> Daha kapris kapris. Atakan eniştemiz kaprislerde fotoğrafları beğenmiyor. Tabii bu işin şakası. Happy Birthday bir ay sonra Sidoş'umuzu da. Nach einem Monat feiern wir wieder eine schöne Geburtstag für die Sidelia. Und morgen unser liebe Enes. Ich freue mich schon auf mein weißes Enes T-Shirt. Ah, das ist so schön. Brauche ich nicht überlegen, was ich anziehen soll. Das ist so angenehm.
Ganz normal.
Das ist so angenehm. Eine Chinohose T-Shirt, let's go.
Fertig.
Ja.
Letztes Bügel, das wäre das fertig. Irgendwas habe ich vergessen. Weißt du für wen?
Sidoş'un şerefine Alevcim haydi.
Elias David.
Bakayım. Nerede? Nerede Deniz? Hadi bakayım bebeğim. Deniz.
Taze bitti.
Taze bitti. Bize kalmadı ama.
Warum Elmir?
Yandan yandan. Hop.
Jale teyze gel.
Sen ne yapıyorsun?
Deniz abla gel.
Im März haben sie eröffnet.
Deniz abla gel. Şurada dayımla yengemle çekeyim.
Siz çekilin ben onları.
Şeyde hani bir tane var ya.
Gülsene. Mercedes gelin.
Alaz geç. Geç ben. Sen de fotoğraf da çekebilirsin bebeğim.
Urschön, alles
Tamam.
Zeynep sen beni.
Tamam, seninle de çekineceğim.
Beraber şöyle istiyorsun. Ben aç. Sığmıyorsun.
Birkaç tabağa da. Alaz biraz kal böyle araya gir.
Gel tamam.
Ablamla.
Gel.
Ha, böyle daha iyi oldu. Das war fast besser jetzt. Mehr Licht brauchen wir. Atakan açamıyor mu daha Licht?
Jale teyze
Hmm.
Jale teyze de ikimiz de çekinelim.
Evet, yine. Yine bende.
Sen otur. Hadi gel öpelim.
Ya, wie, wie immer. Wie immer.
Hadi, hadi annem gel. Birimiz sağdan birimiz soldan. Hadi.
Güzel ev.
Güzel ev hadi.
Yapamıyorum, ne yapayım Allah.
Selam böyle gel ortadan çekelim.
Alaz.
Video da yapıyor mu?
Ha, beni çekiyor.
Ya ya.
Alaz niye öyle duruyorsun? Der zeigt zu mir. Alaz.
Terbiyesiz.
Alaz.
Sarıl, sarıl, sarıl gel. Gel sarıl.
Alaz. Ağzını sıkma bak, çok güzel gülüyorsun.
Gül anneciğim, çok güzel gülüyor.
Anne tamam.
Ha bak çok güzel.
Çekmiyor.
Evet. Harika. Bak ne güzel. Kızım da burada.
Gözü kamaştı çocuğumun, tamam mıyız?
Tamam. Çekinmediğim var mı? Daha dayı yenge gelin dayı.
Çek çek çek. Çek kameracı. Çek çek çek. Çek çek çek.
Çekiyor ama.
Nerede? Hep ben çekiyorum herkesi. Size bir.
Hadi yenge, hadi yenge. Hadi.
Halay çekeceğiz.
Atakan abi başı çekiyor.
Yok artık. Yakışıklılar güzeller tütütü maşallah. Işık niye gitti?
Ablan orada yerde vardı.
Max de diyor ki bunlar ne yapıyorlar yine? Loy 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 loy. Kaçtı. Kaçırdınız köpeği. Evet bebişlerim.
Video çekeyim arasında.
Hayır hayır sen şey yap. Samet getir. Ich hab
Gel.
Köpek.
Bir de aradım seni de eniştemi soracaktım da.
Buraya da takabilirsin. Aha.
Çıktılar mı diye.
Çok güzeller. Yerim ben onları ya. Sidelya'yı da çağırsanıza. Sidelya. Sen de geç kuzucuğum.
Sidele sen.
Bebişlerim. Hadi in güzeller.
Dedim herhalde birlikteler.
Yine çok çok çekiyorum. Sidele poz değiştirir.
Vallahi bugün daha çıkmamışlar onlar. Bugün almış mı yine?
Sidele sen de. Hadi.
<laughs>
Hadi.
Yere şoka saatte yerim ben onu.
Ha böyle de güzel bak. Söyledim onlara ya. Söyledim onlara. seksen kere çektim.
Yerim ben sizi, çok tatlısınız.
Ne günü çıkacaklar o zaman yola?
Met, sen çekildin mi?
Hadi bir tane de sen.
Yapmayın.
Şey dedi, uyandır.
Aa.
Hadi.
Uyandır mı dedi?
Buraya.
Kızmasın.
Hadi gel.
Bütün bütün toplanmış kızlarımız, bizler selfie. Salın, salın denizi, salın denizi denizlere. Kimse tutmasın denizi.
Ja, danke. So, jetzt könnt ihr kommen.
Antrag kabul etmişler.
Ja.
Onlar Evet.
Güneş!
O Ankara'ya gidip oradan haber gelemez.
Fotoğraf çekilsin ondan sonra üfleyeceksin, tamam mı teyzem?
Çek kameracı, çek, çek, çek. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Sidoş. İyi ki doğdun Sidoş. İyi ki doğdun Sidoş. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Sidoş.
Geç hadi. Hadi. Güneş, güneş. Güneş geliyor. Samet'le Güneş üfleyecekmiş.
Allah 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 Allah, bu nasıl gülmek? Allah Allah.
Samet. Samet. Hadi üfleyin.
Resim yolla aşkım. Allah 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 Allah, bu nasıl gülmek?
Daha
Also eigentlich, wo die Sidelia klein war, hat sie immer
Delia.
Ah, Flasche çok güzel çıkıyor.
Baksana.
Hadi üfle artık Sidelya.
Sidelia, jedes Kind darf hundertmal pusten.
Teyzenin malı.
Ah, yerim ben seni.
Yedi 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 yolladım evrene. Yedi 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 yolladık evrene. Bravo.
Bravo.
Şimdi Güneş. Hadi gel.
Allah Müjgan çıktı.
Ben düşünmerim.
Hadi üfle. Müjgan. Hadi üfle pastayı kes.
İstemiyorum.
Ah, bak alırız diyor. Hadi.
Bir şey. <laughs>
Aras'ta
Çok güzel ama öyle deme. Güzel şarkı.
Hepsini yolla.